Merhaba dostlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun. İnsanoğlu günahkar bir varlık. Tabi günahlardan kurtulmak için, affedilmek için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolu göstermiş. Dolayısıyla bu dersimizde çok önemli bir zikri konuşacağız. Estağfirullah, istiğfar-ı şerif dediğimiz bu estağfirullah zikrini ve bu zikrin 7 faydasını inşallah sizlerle konuşacağız. Sizlerden ricam dersimize geçmeden videomuzu beğenmeyi ve inşallah kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. İstiğfar kelimesinden türemiş estağfirullah kelimesi. Türkçe'de en çok kullanılan kelimeler arasında yer alır. İslami açıdan da önemli bir yeri vardır. Mesela biri birine bir şey yapsa estağfirullah, estağfirullah falan der. Estağfirullah kelimesi aslında Arapça kökenli. Kur'an-ı Kerim'de istiğfar ve tevbe etmekle alakalı birçok ayet var. İstiğfar kelimesi Allah'tan suçlarının bağışlanmasını dileme anlamına gelir. Nisa suresinde ve Allah'tan bağışlanma dile. Gerçekten Allah bağışlayandır, esirgeyendir diye ifade ediyor. Yusuf suresinde ileride sizin için Rabbimden bağışlanma dilerim. Çünkü o bağışlayandır, esirgeyendir ayeti var. Kardeşlerim, günlük yaşam içinde birçok anlama gelen estağfirullah kelimesi kimi zaman bir övgüye karşılık, kimi zaman ise dua ederken kullanılıyor. Estağfurullah ne demek peki? Niçin kullanılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Estağfurullah Arapçadan Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne baktığında estağfurullah, estağfirullah. Kelime anlamı övgü veya teşekkür karşısında alçak gönüllülük ve nezaket ifadesi olarak yer alıyor. Aynı zamanda asla, hiçbir zaman anlamında red sözü olarak da kullanılıyor. Dua ederken de kullanılan bir kelime olan estağfirullah kelimesinin dini anlamı Allah'tan af ve mağfiret dilerim demektir. Kardeşler, peki estağfirullah demenin fazileti, faydası nedir? Estağfirullah zikrinin fazileti pek çoktur.
Peygamberimiz her sabaha çıktığımda mutlaka Allahu Teala'ya 100 defa istiğfar ederim buyurmuş. Ve Peygamberimiz istiğfara devam etmiş. Ve ümmetini de istiğfara devam etmesi için teşvik etmiş. Namazların ardından istiğfar etmek sünnettir. Peygamberimiz selam verip namazı bitirmesinin ardından 3 kere estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etubu ileyh veya buna benzer bir sözle istiğfarda bulunur. Sonra Allahümme entes selamu ve minkes selam, tebarekte ya zel celali vel ikram derdi. Namazın peşinden istiğfar ederek namazdaki eksiklikler için Allah-u Teala'dan bağışlanma dilemiş olur. Namazların ardından estağfirullah denmesi sünnete uygun bir davranıştır. Peki bu estağfirullah demenin faydaları 7 tane faydası olduğu söyleniyor. Aslında <coughs> faydası çok da 7 tanesi özellikle ifade ediliyor. Kardeşlerim, bol bol istiğfar okumanın, estağfirullah zikriyle meşgul olmanın şöyle güzellikleri var. Dünya ve ahirette azaptan kurtulmaya vesile olur. Günahların bağışlanmasını sağlar. Kulu Allah'ın mağfiretine eriştirir. Allah'ın sevgi, rıza ve rahmetini kazandırır. Allah'ın maddi ve manevi sıkıntıları kaldırmasını sağlar. Kalbin kararmasını engeller. İbadetin çoğalmasını sağlar. İnanılarak yapıldığı zaman sahibini cennete götürür. Salih amellerin ardından istiğfar etmek, yapılan amelin eksikliğini giderir. Amelin kibrini kırar, sahibini kibirden alıkoyar. Çokça istiğfar etmek, istiğfar sahibini Peygamberimizin müjdesine nail kılar kardeşlerim. Estağfirullah dediğimiz, istiğfar-ı şerif dediğimiz, tevbe dediğimiz, Arapça en kısası estağfirullah budur.
Ya da estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Budur. Ha ben uzun böyle istiğfar okumak istiyorum dersen o zaman ne diyebilir? Estağfirullah, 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 el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsih la yemliku li nefsih mevten ve la hayaten ve la nuşura. Ne demek biliyor musun? Ben mağfiret talep ediyorum ya Rabbi. Allah'ım bağışlanmamı diliyorum ya Rabbi. Kusur ve günahlarımdan beni temiz kılmanı istiyorum ya Rabbi. Yüce Rabbim, Yüce Mevlam, bir aciz kul olarak ben kerim olan, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, daima diri olan, hay olan, her şeyin kendisiyle ayakta durduğu, varlığını sürdürdüğü, kayyum olan Yüce Rabbimin mağfiretini, bağışlamasını niyaz ederim. Ona yönelir ve bu yüce zatından bizlere tevbe, mağfiret ve hidayet lütfetmesini talep ederim. Zira tevbeleri kabul eden ve kullarına son derece merhametli olan O'dur. Kendi nefsine zulmeden ve ölmeye de, hayatta kalmaya da, yeniden dirilmeye de kendi iktidarı olmayan aciz bir kul olarak Rabbime tevbe ederim. Allah bizi hatalarımızdan, kusurlarımızdan, günahlarımızdan dönüp sıyrılıp dinine, mukaddesatına sımsıkı bağlanmamızı müyesser eylesin kardeşlerim. Allah'a emanet olun.